Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlere ne yapacağız? Ee, zaten biliyorsunuz kelime bilmecede yumurtalarımız vardı.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man?
Yine eşyalar yazdık. Ee, kağıtların içerisinde ama bu sefer e, cezamız
Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
belirsiz. Kim mesela ben kazandım değil mi?
Bakacağız.
Türkan'a istediğim bir şey söyleyeyim, içirebiliyorum, yedirebiliyorum. Her şeyi yapıp yaptırabiliyorum yani. Hadi getir. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya başla başla hadi başla.
Man, the Muffin Man, the Muffin Man.
Ben mi sana çekeceğim?
Do you
Sen mi?
Evet sen bana geleceksin.
know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Bakalım.
Dur, bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Açtıklarımızı bunun içine katalım.
Kazanan bunu alacak.
Tamam.
Kazanan dediğim yani Türkan bunu bir, bir tane kazanan alacak.
Mesela toprakla oynuyoruz.
Önce arkadaşlara göster.
Suda.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man?
Anladım şu an. Söylüyor. Çamur değil mi?
Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Evet. Çok güzel anlatırım yani ben de.
Şimdi ben sana çok kötü.
Toprakla sonra ben çekeceğim mi?
Gösterip
Hadi.
Bu arada ışık çok güzel. Baksana.
Aynen arkadaşlar.
Açtım. Hadi bakalım.
Göster arkadaşlara.
Oo, ben bunu söyleyemem. Ee, pas geçme var.
Pas geçsek olur mu? Sonra sonra. Sonra söylüyoruz.
Pas geçme var. Evet, sonra başlayalım. Hmm. Anlatsam. Kışın genellikle seriyoruz. Yazın ihtiyacımız olmuyor mesela.
Halı.
Evet. Gördün mü?
Vallahi görmedim, yemin ederim.
Tamam, çek bir tane bana.
<laughs> Bunu çekeceğim.
Biraz daha dur, biraz daha ileri alalım. Şöyle yapalım.
Kalsın. Ama bunlar da çok zor açılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Böyle kalsın. İçine kaçacağım ya. Bakalım.
önce arkadaşlar göster.
Kışın yakıyoruz.
Bir dakika, anladım da. Ee, bir tane arkadaşlar ben şey getireyim. Şunları da koyalım siz iyi görün diye. Kamerayı yakınlaştır, kendi kutunuzu.
Bir daha göstereyim mi?
Neye? Arkadaşlar mı?
Evet. Göstereyim şu an.
Tamam.
Tamam.
Anlat.
Kışın böyle üşümemek için kuruyoruz.
Soba.
Evet.
Kuruyoruz dersen anlarım yani. Bunu ben de. Tamam, çıktı.
Ben de çok güzel anlatıyor.
Ya he he. O benim zekam tatlım. Ay. Dön arkana. Söylüyorum. Ee, mesela böyle bir sürü çiçek oluyor. Onların topluluğuna ne diyor?
Buket.
Hayır.
Ağaç.
Hayır. Hepsinin böyle her yer yeşillik. Ona ne diyor?
Bahçe.
Her şey, bütün çiçekler. Arkadaşlar şu anda <laughs> bir durum oldu. Herhalde ben burayı keseceğim. Arkadaşlar az önce ne olduğunu size anlatayım. Ee, Türkan'ın kardeşi böyle dışarıda oturuyordu. Hepsi birlikte. Bütün çocuklar. Ee, bir tane şu bizim yan tarafta oturan bir tane e, çocuk var. Bizden biraz büyük diyelim hatta.
on dört on beş yaşında.
Evet, e, Eli Zeynep yani Türkan'ın kardeşi korkutmuş. E, ben de buna tabii çok sinirlendim durduk yere. Neden korkutuyor? E, dedim ben dışarı fırladım. <laughs> Neyse biz devam edelim.
Hadi bakalım.
Zaten göstermiştim size. Bir daha göstereyim. Dön arkana. Evet. Şimdi bütün yeşilliklerin topluluğuna ne denir? Her şey mesela bütün çiçekler, bütün, bütün ağaçlar.
Dünya.
Bak yeşilliklerden bahsediyorum. Bunların bir topluluğu vardır. Bunların hepsi nedir? Pas diyebilirsin.
Pas.
Tamam.
Kalsın sonra yine.
Bunu kenara koyuyorum. Aa, puanlara yazmadık.
Bir şey olmaz.
Bunların üçü bilindi. Sen de bir tanesini pas. Ben niye açıyorum? Dur. Örtelim, karıştıralım.
Tamam. Bak.
Tamam mı?
Böyle tam dur göstereyim.
Hadi.
Tamam, gösterdim. Böyle kışın yazın da yakabiliriz, kışın da yakabiliriz. Elektrikli bir cihaz. Cihaz demeyelim mi? Elektrikle çalışıyor.
Nasıl yani anlamadım.
Bak.
Kışın elektrikli soba yakamayız ki. Ay yazın.
Yok yok, yazın da yakabiliriz. Soğutuyor böyle odayı.
Klima.
Evet.
Evet anladım.
Dedim ki ne arkadaşlar, yazın da yakılıyor, kışın da yakılıyor.
Çekildim.
Bakın.
Ya yuh bunu bilemezsin. Türk anlamında sorular geliyor. Dön. Nasıl bir şey ya? Acayip zor. Ee, kabanın diğer adı. Erkekleri, erkekler giyiyor.
Mont.
Diğer adı işte.
Hırka.
Diğer adı kalın oluyor.
Ceket.
Hani mesela Haydi diye bir çizgi film var. Orada diyor ya büyük, bab büyük babam şeyini aldı.
Evet. Mont olsun.
Hayır. Hayır.
Kaban ne adı?
Hayır. Ne demiştin sen az önce kabandan önce?
Kaban dedim, bir de
<laughs> Hatırlamıyorum. Neyse devam et.
hırka yok. Kaban, mont, ceket. Şeydi, daha yeni şey dedim.
Kamerayı oynatma canım.
Ha.
Üstüne atıyorsun. Hani Haydi söylüyordu. Büyük babam.
Manto.
Hayır. Hayır. Bir tane kelime. Arkadaşlar istiyorsan pas geçebilirsin. Hadi çok.
Bir sürü şey giysin.
İki hakkı var pas geçmek için. Hadi.
Hmm.
Büyük babam aldı ve gitti.
Ama ne giydi? Hırka, ceket, mont.
Çabuk hadi.
Aklıma gelmiyor.
O zaman pas geç.
Tamam.
Ya Türkan hadi biz seni burada beklemek zorunda değiliz değil mi arkadaşlar?
Pas geçeceğim.
Tamam pas geç.
Zaten zor şeyler. Ben de sana zor çekmiyorum. Vallahi.
Ne yapabilirim değil mi arkadaşlar? Ben yaz, şu an ikimiz de yazmadık bu arada. Hadi.
Tam çektim.
Ya hepsini çıkarma.
Tamam.
Sevgili arkadaşlar. Önce arkadaşlara göster.
Yüzümüzü yıkadığımızda siliyor.
Havlu bu arada. Havlu mu?
Hı hı.
<laughs> Zor çekeceğine acayip kolay bir şey. Bana çıkanları sen anlatmaya çalışsan herhalde. Bilmiyorum. Kendini <laughs> öldürürsün.
Allah anlatırım ben.
Ne anladım. Ya bu, <laughs> bu ne ya? Bu nasıl şans? Türkan sende şans yok.
Hadi. Benim şansım sana gidiyor Allah aşkına. Ne?
Ee, kışın e, o soba kurmak için lazım olan bir geniş bir şey.
Boru.
Evet. Ne güzel. Çek bir tane.
Ben hep güzel anlatırım da.
Aha, güzel anlıyoruz.
Hemen en baştakini çektim.
Önce arkadaşlara göstermeyi unutma. Beni almadın.
Bakma. Ben bunu anlamadım.
Bakmıyorum ben. Uf, sen de hiçbir şey anlamıyorsun <laughs> ya. Hadi okumaya çalış.
Allah anlamadım.
<laughs> Çin yazısı gibi yazarlarsa bir karar verdim. O okuyamadığı şeyden içine attım. Bana gelirse ben okuyabilirim. Aa, sen çekiyordun, çık. Yerine koyma. Öyle şarkı söyleyelim.
Tamam. Böyle.
Arkadaşlar göstermeyi unutma.
Tamam. Göstereyim. Böyle evlerde oluyor böyle. Çıkıyorlar öyle. Bazenleri orada yemek yiyorlar. Nasıl anlatsam? Hmm.
Şunu düzgün tut, böyle yapıyor böyle. Hı.
Annelerimiz böyle. Senin annen her gün yıkıyor böyle.
Yüzünü yıkıyor.
Yok. Evin.
Balkonu.
Evet.
Balkon.
Hı hı.
Tamam, doğru bildim. Şimdi ben çekiyorum. Allah aşkına bu nasıl yumurta göstermek istiyorum. <laughs> Bakar mısınız? Dön arkanı. İlla benim mi söylemen gerekiyor yani? Bunu anlamadın mı? Bu seninki mi bilmiyorum, neyse. Göstereyim. Bakma.
Ee, <laughs> mesela arabalarımızı park etmememiz gereken yerlere park ettiğimizde kim geliyordu arabamızı çekiyor?
Çekici.
Hayır. Yani ben daha nasıl anlatabilirim arkadaşlar? Nasıl anlatabilirim?
Emniyet yok. Güvenlik.
Güvenlik mi arabamızı çekiyor yani?
Çilingir. Yok.
Evet çekilir. Yani bir saatte anladım ama neyse. Çek bir tane.
Sonra da.
Çek hadi. Hadi göster. Kapağını yere attım.
Vallahi bu çok zor.
Bilmem anlatmayı mı?
Yerlere düşüyoruz.
Parke.
Evet.
Bu mu zor yani? <laughs> Bu mu zor? İşte insana zeka olması lazım. Bilmesi lazım. Diyorum. Bir tane kalmış. Bakın.
Üç, dört tane.
Bunlar senin pas geçtikleri. Bunları <laughs> senin bilmen lazım. Ben şu ana kadar hepsini bildim değil mi? Hepsini bildim yani. Dön. Durun.
Hadi iki saatte gösteriyor.
Ee, şarjlarımızı biz nereye takıyoruz? Şarj makinemiz mesela. Telefonumuzun şarjı bitiyor.
Şeye,
Evet.
prize.
Evet. Prize. Şimdi sen çek bana bir tane. Hadi devam et.
Tamam bak. Yanlış yazdıklarımızı böyle siliyoruz.
Silgiyle.
Evet.
Silgi. Burada yazıyor. Bakın şuraya yazacağım. Yazabilirsen yazarım. Ya yazma.
Hadi.
Yazma.
Söyle.
Şimdi pas geçtiklerini Türkan'a söylüyorum. Bu kutuda. Eğer bundan birini bile bilemezse ben kazanırım. Şimdi ben açıyorum. Yine aynı şeyler ama ben, ben yine kutuya koymuşum.
Bak son kez anlatıyorum. Bir hakkım var. Bir kere anlatacağım. Cevabı verdim, verdim. Vermedin, kaybediyorsun. Ve iki hakkım var.
Hadi hadi.
Neyse iki hakkın olmasın. Haksızlık olmasın. Ee, yeşilliklerin tümü neye giriyor? Hepsi bir. Hepsi bir ne? Ağaçlar, e, çimenler hepsi bir.
Bir,
Ne böyle Türkan? Hadi.
bir şey.
Yeniden göstereyim arkadaşlara. Dönerken. Yani bunda ne var ya? Söylüyorum zaten, cevabı söylüyorum arkadaşlar. Cevabı söylüyorum neredeyse.
Şey.
Hadi.
Aklıma geliyor da.
O zaman pas geç iste, okuyamayacağım bir daha. Yani bir puanım gidecek.
Tam gitsin.
Çünkü sen bunu bilemeyeceksin. Diğerini de bilemezsen kazanacağım. Zaten ben kazandım ya. Bilemediğimde buraya atıyorum. Ay açılmıyor bu.
Ben açarım.
Büyük babamın
Manto.
Büyük babamın
Kabana.
Hayır diyorum, onları söyledin ya zaten. Hayır dedim arkadaşlar, hala da aynı şeyi söylüyor ya. Değil değil. Manto değil. Onu çevir. Bu ya, bu bu. Çok kolay. Büyük babamın.
Gerek yok.
Hadi. Beklemeyeceğim. Bir saat sonra. İki saat sonra.
Abartma, daha iki saat olmadı.
Hadi ya. Allah geçeceğim abi bunu.
Şey. Montu.
Arkadaşların canı sıkıldı ve ben bunu geçiyorum arkadaşlar. Haksızlık maksızlık yaptık demeyin. Çünkü bilemiyor. Geçtim ben. Şimdi söyleyeceğim hangileri olduğunu. Şimdi ben kazandım. İstediğimi yaptırabilirim. Ondan önce büyük babamın paltosunu.
Bütün yeşilliklere, bütün ağaçlara ne deniyor? Bitki. Bilemedim. Şimdi ben cezamı seçeyim. Ne seçelim arkadaşlar? Düşünüyorum. Bir şeyler geliyor. Sirkeli su desem acırım acırım. Sirkeli su. Buldum. Arkadaşlar cezayı getirdim.
Biliyorum ben.
Ne?
Bal.
Hayır. Sen arkadaşlar göstereyim. Gösteriyorum arkadaşlar. Bu bir nar ekşisi.
Biliyorum. Nar eşkisi.
Bugün göstereyim. Bu kadar. Bunu
Salça olsaydı daha iyiydi.
Ay,
Evet.
kokmuyor. <laughs> Yaklaştır.
Acı kokuyor.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Şöyle.
Kokusu geldi bana.
Yaklaştırıyorum kamerayı.
Biraz uzaklaştır ayağımı.
Evet, şöyle ye. <laughs> Göster kaşığı da. Yedi. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok ekşi. Hiç yemek istemezdim. Tabii bana ne yedireceğini de bilmediğim için şöyle düzeltiyorum. Tripodumuz olmadığı için arkadaşlar.
Ben sana şey yedirdim. Ee, balla nar eşkisi karışımı.
Ee, bir dahakinde belki yedirir. Nereden biliyoruz arkadaşlar? Şuraya anket koyacağım arkadaşlar. Yok, şurada olacak. Şurada.
Gözüme sokma bir zahmet.
Şurada anket olacak. Ee, ne koyalım ankete?
Bilmem.
Düşünüyorum, düşünüyorum. Bu arada iki gündür video atmadık. Ee, bunun sebebi arkadaşlar havanın yağmurlu, yağışlı ve soğuk olması. Evden çıkamamamız ee, ve e, şarjımızın bitmesi arkadaşlar.
Tamam.
Gen kaşığı bırakmaya gitti arkadaşlar. Arkadaşlar e, eğer bu yumurta oyunlarımı beğeniyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Hatta bununla slime challenge gelecek. Slime challenge'larla büyük bir e, şey yaratacağız bence. Bu videolara like atmayı, hatta bütün videolarıma like atmayı unutmayın. Bu gibi challenge'lar istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına da yazın. Neleri çekmemizi istiyorsanız.
Biz bakıyoruz arkadaşlar. Hiç yorum yok, like yok, abone yok.
Sadece izlenme var.
Sadece üç tane var abone. Başka da yok.
İzlenme var. Yani bunu bunu biliyorum.
İzleme bir bir tane videoda çok izleme var.
İzlenme var.
Mesela bir tanesi var. yetmiş bir tane var.
İzlenme. O izlenmeyi arkadaşlar ben bizim aileye istek istek değil de kendi isteğim üzerine yapmıştım.
Evet.
Gerçekten çok sevdiğim bir kanal. Ee, tabii onların o Bizim ailenin kanalının altına yorumları yazdığım için çoğu kişi bunu e, merak edip kanalıma göz atmış olabilir. O yüzden benim kanalımı e, nasıl diyeyim keşfetmiş olabilirler. Yani ben bunu nasıl diyeyim prim yapmak için yapmadım. E, gerçekten isteyerek o videoyu hazırladım. Kalbimden, gönlümden geçerek hazırladım. Bir, bir arkadaşım e, o videonun altına yorum yazmış. E, çok güzel olmuş, ellerine sağlık demiş. Gerçekten çok teşekkür ederim. E, emeğime gerçekten çok güzel olmuş dedim ya. E, eğer bu videoyu izliyorsa tabii ona söylüyorum. E, ben çok mutlu oldum. E, ve, ve bunu bir kişi gelip bana çok güzel olduğunu söylediği için içim kıpır kıpır şu anda. Biri benim yaptığım bir şey emeğe e, çok beğendiğini söyledi. Bu benim için büyük bir onur. Hatta bir kişi bile yazsa bu benim için büyük bir onurdur arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim arkadaşlar, bu arada anketimize ne koyalım onu da söyleyelim. Hmm, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Hmm.
Düşünüyorum. Slime yumurtalarla slime mi oynayalım? Ee, yoksa bu gibi challenge'ları, cezalı challenge'ları devam edelim. Onu koyacağım. Ve buralarda videolar olacak. Şurada veya videolar olacak. Oradaki videoları da izleyebilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli videolar. Biz eğlenerek çekiyoruz. Hele de vloglar. Vloglarımız çok izleniyor aslında. Çok izleniyor derken hepsinden çok izleniyor. Biz bakıyoruz orada.
Hani dışarı çıkar, çık, çıktığımızda çektiklerimiz onlar daha çok izleniyor arkadaşlar.
<laughs> Evet. Arkadaşlar biz videoyu uzatmayalım. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuza like atın. Like.
Abone olun, yorum yazın.
Sevgiyle çocuk kalın.
Kalın.
<laughs> Sevgiyle çocuk kalın. Olmadı dur. Güzel bir çıkış yapmam lazım.
Sevgiyle mutlu kalın.
Hayır. Oyun oynayın. Çocuk kalın arkadaşlar. Hoşçakalın.